Oğlum çok güzel bir gün olacak bugün bak. İlk defa karın çalıştım değil mi lan ben dün? Ne yapsam bugün de ilk defa kızlarla mı konuşmayı denesem? Dur dur neyse dur, abartma abartma şimdi dur. Bir, bir kalkalım da bakarız. Bugün hayatımın ilk karın antrenmanını yapacağız. Ya daha doğrusu hayatımda ilk defa karın çalışmaya başlayacağım. Şimdi derse geçmek üzereyim bir yandan, o yüzden kahvaltımı da göstereyim. Hani şey, kıyma var biraz. Hani kıymayı koklattım şeye, yumurtaya çünkü anca. Bir kahve koyayım. Şimdi son kararda bir kahve yerine çay almaya karar verdim. Çünkü soğuk duştan yeni çıktım. Kahve içince niyeyse böyle iki saat sonra inanılmaz bir crash yiyorum yani. Ee, inanılmaz bir düşüş yaşıyorum böyle modumda. Bu ara o heat exposure olayını deniyorum. Şu ana kadar bayağı hoşuma gidiyor. Büyük ihtimalle bir sonraki video o olacak yani. İşte bir buçuk dersim var. Saat bir kırk. Konudan dağıldım. Ha, bugün akşam ilk defa karın çalışacağız. Ee, ne yapacağımı bile bilmiyorum yani. Hani böyle karın çalışma virgin'i gibi bir şeyim. Çok kızmayın yani yaptığım egzersiz seçimlerinde ama daha iyi egzersizleriniz varsa önerin. Öyle diyelim. İletişim abi önemli ilk seferlerde. Şöyle hayatım boyunca ben hep böyle karın çalışmaktan bayağı tırstım, tamam mı? Çünkü karnım hiç bloki olsun istemedim, kalınlaşsın istemedim. Ama bir yandan da yani hep on kilo fazlayla, yirmi kilo fazlayla gezdim. Yani hep karnımda yağlı gezdim. Hani madem o kadar istemiyordun belin kalınlaşsın, niye şişko gezdin de diyebilirsiniz. Ve haklı olursunuz yani. Neyse, bir de baştan şunu söyleyeyim. Benim yaptığım her şey ağırlıkla yapmışım sayılır. Çünkü kafam çok büyük. O yüzden hani kuvvet çarpı kuvvet kolundan şeyim, benim mekik çekmem falan çok zor oluyor. Onu bilginiz olsun. O yüzden daha fazla leg raise yapıyorum. Çok az mekik yapıyorum. Çünkü kafam çok büyük. Kafam çok ağır bir de. iki bin yirmi üçün ilk karın antrenmanından herkese merhaba. Antrenman sonunda karın kasım olmamış olursa iki bin yirmi üçün son karın antrenmanı da olabilir aynı zamanda. Ama hiç doğru hissettirmiyor. Çok uzun zaman olmuş.
Bakayım karın kasım var mı? Hiçbir değişiklik yok. Galiba kötü bir karardı ya. <laughs> Abi. Şimdi bu yaptığımdan, bu yaptığım süper setten üç set yapacağım. Allah izniyle ne kadar zor. Oğlum niye bu kadar zor lan bu? Vah! Ayakkabılarımın altını görüyor musunuz bu arada? Aa, sırf şu altı gözüksün diye karın yaparken hep bunları giyerdim eskiden. O yüzden hiçbir şey olmadı, ayakkabılar yeni gibi hala. dört yıllık olmasına rağmen. Abi YouTube'a ilk on dakikada karın kası antrenmanı yazdığım andan buraya nasıl gelebildim acaba? altı yıldır karın kası çalışmıyorum. Allah! Bir şey diyeyim mi? Yeter bu kadar. Birazcık da posing yani. Ne yapacağız sabahtan akşama? Karın mı yapacağız? Yeter bu kadar zaten büyük ihtimalle yani sabah ben yataktan kalkamam bunun ağrısıyla. Antrenmanın başında şöyle bir, bir press, bir raise omuz çalıştım çünkü hani bir şekilde sevdiğim bir şey de yapmam gerekiyordu. Eskiden lisedeyken falan Şey yaparlardı. Böyle yılda bir şınav testiyle mekik testi yaparlardı. Erkeklerin hepsi mekiği fullerdi böyle. Şınavı on yirmi falan yapardı. Ben şınavı fullerdim. Mekiği altmış yetmiş falan yapabilirdim. O zaman bile yani. Düşün. Yani genetikte olmayınca. Tamamdır, hadi son. Bir set daha yapacağım. Bir de sallanarak leg raise yapacağım bundan sonra. Vallahi hiç uykum gitmiyor ya.